Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sunar.
Eğitim İş Van Şubesi olarak ilk defa Van ilinde bir eylem ve etkinliğe imza atıyoruz. Bunu heyecanlı yaşıyoruz. Bu heyecanı bizlerle paylaşan değerli basın mensuplarına, mücadele arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 13 sendikanın eğitim iş kolunda faaliyet yürüten 13 sendikanın birlikte almış olduğu karar doğrultusunda bugün bir grev, iş bırakma eylemine gittik. Bunun sonucunda bir basın açıklamamız olacak. Bugün eğitim emekçisinin haksızlığa karşısında susmayacağını, baskılara boyun eğmeyeceğini, mesleğinin onuruna, çocuklarının geleceğine sahip çıkacağını göstermenin günüdür. Yıldan yıla haklarımızı gasp ettiler. Bizi ayın daha başında kara kara ay sonunu düşünür hale getirdiler. Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmemizi engellediler. Baş öğretmenimizin bize emanet ettiği öğrencilerimize laik, bilimsel, kamusal, adil ve çağdaş bir eğitim vermemizi önüne geçtiler. Yaşanlar bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastları düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha da beter hale getirecek hakaret niteliğindeki bir öğretmenlik meslek kanunu önümüze getirdiler. Onlar elimizde kalanlar da gözü olduğunu gösterdi. Şimdi biz de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetimiz olmadığını göstereceğiz. Bugün artık yeter demenin sendikal önderimiz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vermenin zamanı. Bildiğiniz gibi eğitim işi olarak eğitim emekçilerinin görüşü alınmadan sarayın talimatı ve yandaş sendikaların oluruyla hazırlanan sorunlarımızı çözmek bir yana dursun, bize yeni haksızlıkları ve Ankara'ya dayatacak olan öğretmenlik meslek kanununa karşı ilk günde beri itirazın örgütleyicisi oldu. Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir dedik. Her öğretmen uzmandır dedik. Diploması da uzmanlık belgesidir dedik. Teslim edilmesi gereken haklarımızı yeni ve keyfi şartlara bağlayan ezbere dayalı bir sınav sonucunda bizi yeni sıfatlarla ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak ve öğretmenin mesai saati dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun sadece eğitim emekçileri açısından değil, tüm eğitim sistemi açısından büyük bir tehdittir dedik. Fakat hükümet bu konuda geri adım atmayacağını gösterdi. Şimdi biz de haklı mücadelemizde vazgeçmeyeceğimizi gösteriyoruz. Eğitim için çağrısı ve bu çağrıya yanıt veren eğitim sendikalarıyla birlikte Türkiye sendikal mücadele tarihinde neredeyse benzeri olmayan bir ortak duruş birlikteliği oluşturulmuştur. Bugün 14 eğitim sendikası olarak üretimde gelen gücümüzü kullanacak, iş bırakarak kararlılığımızı gösterecek, ders vereceğiz. Taleplerimiz çok açık. Öğretmenlik meslek kanunu geri çekilmeli ve eğitim sendikaları ile tüm eğitim emekçilerinin görüşlerinde de yansıyacağı şekilde yeniden düzenlenmelidir. Ülkedeki gerçek enflasyonda eğitim emekçisinin alım gücünün ne kadar düştüğü de açıktır. Oysa insanlık uğruna yaraşır ücretli alarak çalışmak bir haktır. Tüm eğitim çalışanlarının yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışına ilişkin düzenlemeler yapılmalı ve birinci derece gelmiş tüm eğitim çalışanların 3600 ek gösterge verilmelidir. Ayrıca eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneği ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlara bir maaş tutarında ödenmelidir. Sosyal devlet ilkesi gereği tüm eğitim çalışanlara giyim, ulaşım, barınma, besleme, yakıt, kira yardımı yapılmalı ve aile çocuk yardımı tutarları iyileştirilmeli. Vergi dilimi adaletsizliğine son verilmelidir. Öğrencilerimize öğretebileceğimiz en büyük değerlerden biri adalet iken eğitimin bu değerden yoksun hale gelmesi kabul edilemez. Kamuda mülakat uygulamasına derhal son verilmeli. Her kadro hak edilerek alınmalıdır. Eğitim yalnızca bir hak iken ve bu hakkın ayrılmaz parçası olan barınma, besleme ve ulaşım konusunda sosyal devletin varlık göstermemesi kabul edilemez. Öğrencilerimizin tüm bu hakları devlet güvencesine alınmalı ve kamusal eğitim sağlanmalıdır. Tarih eğitim emekçilerinden çocuklarımızın geleceğinde ve nitelikli eğitim hakkında yana olanlar mutlaka yazacaktır. Emeğimize, alın terimize ve mesleki itibarımıza saldıranlar ile çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkını gasp edenler ise tarihle yargılanacaktır.
Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisini değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesilleri emanet edecek kadar güvendiği öğretmenin uzmanlığı kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasa hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimde mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir. Bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle göstereceğimiz gücümüz birliğimizde, gücümüz örgütlüğümüzdedir. Yaşasın eğitim iş, yaşasın birleşik kamu iş, yaşasın emek ve cumhuriyet mücadelemiz. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sundu.